Hayat Işığım. Hayatımın en karanlık anında ışığım oldun. Karanlık yollarda yönümü bilmeden giderken kılavuzum. Hayat yolunda boğulduğum bir anda nefesim oldun. Tam her şey bitti, artık yaşamak anlamsız dediğim anda sen benim ışığım oldun. Seninle yeniden doğdum. Seninle kendimi buldum. Kalbimde saklı bir ateş gibi büyüyen, her anıma anlam katan sevgimle sana bakınca anladım. Sevgi karanlığı yenen tek ışıktır. Seninle atılan her adımda gece bile sabaha döner. Sen benim ışığım, sen benim sevgimsin.